Boşuna dememişler balıkçılık deli işi diye. Doğru. Balıkçılık gerçekten deli işi. Evet, herkese günaydın. Bugün Selimpaşa'dayız. Uzunolta lüfer avına geldik. Kaptanımız Can Bey'le beraber.
Merhabalar.
Ee, hava çok güzel. Şöyle bir göstereyim. Gerçekten deniz çok güzel yatmış. Önce zarganamızı avlayacağız. Ardından da canlı zarganayı indirip lüfere bakacağız. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, ipeğimizi indirdik suya. Şimdi zarganamızı arıyoruz. İnşallah bol sayıda zarganayı yakalayıp lüfere döneceğiz. Can Kaptan bugün lüfer sayısının zargana sayısına bağlı olduğunu düşünüyor. Bizi umutlandırdı vallahi. İnşallah dediği gibi olur.
Geliyor mu Ali?
Zarganamız geliyor. Yemlik zarganamız geliyor. Evet, zarganamızı aldık. Bayağı güzel dolaşmış zarganamız. Temiz. Bunu lüfer yapacağız inşallah. Aslanım.
Gibi yavaş yavaş. Ağzına.
O zaman geliyor mu?
Balığımız geliyor. Evladiyelik zargana.
Can Bey'in kayığından.
Can Bey'in kayığından. İstegelsin nokta com.
Sarıya gelmiş mutlaka.
Yedi boy. Güzel lüferlik. Aç reis. İpeyi çek. İpeyi dibinden tut.
Dipten dipten dipten.
Ucundan değil, dibinden. Dibinden tutacak.
At libara gitmez yabana.
At bana balığı at önce. Sonra denize at onu.
Balık, balık, balık havada jimnastik yaptı yalnız.
Denize gitseydi. Denize gitseydi çok. Evet, yavaştan zargana avımızı sonlandırıyoruz. Zargana çok seyrekti. Yani sabah altı buçuk yedi diyelim. yediden on ikiye kadar altı tane zargana alabildik. Şimdi onunla yavaştan lüfere geçmemiz lazım. Lüferi arayacağız şimdi. Livarı gösterebilirsin abi. Canlı zarganalarımızı.
altı zargana dört lüfer alsak, iki kestirsek ya da beş alsak bir kestirsek yeterli bu kısır günde. O zaman hadi rast gelsin. Evet, Ozan Bey, Ozan Bey. İlk lüferimizi aldık.
Ufak değilmiş. Ufak değilmiş.
Helal.
Güzel bu.
Ozan abi çok güzel vurmuş. Evet, Ozan abi durdurak bilmiyor. Bir lüfer bir zargana, bir lüfer bir zargana. Yani o anki balık neyse onu çekiyor.
Ozan abimin Ozan abinin daha önce buradan sazan almışlığı var.
Aç livarı.
Ama kimse inanmaz.
Düşün artık ya. Sazan varsa, sazan varsa onu da alır.
Büyük tepsi alsın da konu komşu da yesin.
<laughs> Peki bir balıkçı en fazla bu kadar karizmatik olabilir diyebilir miyiz?
Ne bahsediyorum? Ozan Bey'den.
Yani senin de aşağı kalır yanın yok.
Evet. Ozan Bey.
Ya ne gaza geleceğim can.
Evet, böylesi bir dalgada son lüfer merasına bakmak için güneşi batırırken kaptanımız Ozan abi bizi yetiştirmeye çalışıyor.
Son balık, kapanış balığı.
Son kapanış balığını yapmaya çalışıyoruz.
Kıçımızdan deniz aka aka.
Kıçımızdan, evet, tabiri caizse kıçımızdan deniz aka aka. Haydi. <laughs>
altı on beş knot. on dakika baktırdık valla.
Boşuna dememişler balıkçılık deli işi diye. Doğru. Balıkçılık gerçekten deli işi.
Deniz gidiyor.
Ama öte taraftan da şu güneşin batımını bu şekilde yakalamak da bambaşka bir şey. Oh!
Arka tarafta suları da çek.
Kamera suyun altında gösteriyordu değil mi?
Gösteriyor.
Aha.
Geliyor geliyor.
Bir ihtiyaç olabilir.
Geliyor suyun altı. Hep beraber suyun altında poz vereceğiz biraz sonra. <laughs> O an kameraya çekilseydi benim konuşmam da olsaydı.
<laughs> Çok iyi olurdu.
Video seyredecek.
Can abi bir ara herhalde teknenin ucunda şeyi gördü, lüferi. Bir suya girmeye çalıştı.
Altı.